Servis olarak doğalgaz sobası gaz kaçırıyor şikayetine geldik. Şimdi sizin de cihazınızda gaz kaçırıyor şikayetiniz varsa ilk önce şu bağlantı yerlerine, mesela burada herhangi bir şey yok. Şimdi buraya da yaptık. Gaz kaçırdığını nasıl anlarsınız? Bakın dikkatlice şöyle şeyi birazcık daha şuraya köpük yapalım. Bakın şiştiğini görüyorsunuzdur. Balon gibi şişer. Eğer e, gaz kaçağı varsa bu şekilde hem arka, arka taraftan da var, görüyorsunuz. Bakın bu şekilde şişer. Bunu şu şekilde bir bulaşık süngerine bulaşık sabununuzu döküyorsunuz. Bu şekilde bağlantı kısımlarına şu şekilde bolcana sürüyorsunuz. Bu şekilde her tarafına. Bakın, arka tarafta da var. Görüyorsunuz şişmeye başladı arka tarafta. Şöyle bakın ne kadar şiştiğini görüyorsunuz. Gaz kaçak kontrolünüzü servis çağırmadan önce siz de bu şekilde kontrolünü yapabilirsiniz. Çünkü bu şekilde devamlı gaz kaçıracağı için Allah korusun zehirleme olayını yapabilir. Bakın görüyorsunuz nasıl şişti. Şimdi bunu sökeceğiz. İçerisinde o-ring contalar var. O-ring contasını değiştireceğiz. Ondan sonra tekrar bakın burada herhangi bir şey yok gördüğünüz gibi. Ama burası gaz kaçağı yapıyor. Müşterimizde gaz kokusu var diye. Şimdi önce gaz vanamızı şöyle kapattık. Şimdi borumuzu sökeceğiz. Bu şekilde alalım. İngiliz anahtarıyla bunu sökebilirsiniz. Varsa İngiliz anahtarı.
Saat yönünün tersine doğru her zaman sökülür. Normal vida gibidir. Eğer ki burayı kontrol ettiniz, burada herhangi bir gaz kaçağı yoksa o zaman şurada bakın bir tane vidamız var. Bunu söküyorsunuz. Da sökelim. Onu da göstereyim size. Oldu ki hani burada herhangi bir gaz kaçağı yok. O zaman yan vidamızı söküyoruz. Şu şekilde söktük aşağıdan yukarıya doğru. Ondan sonra eğer orada herhangi bir gaz kaçağı yoksa şuradaki giriş bağlantımızı, buradaki çıkış borumuzu, şurada da bir tane bakın ince bir borumuz var. Şöyle göstereyim. Şuradaki ince borumuza kontrol ediyorsunuz. Aynı yaptığımız köpük gibi. Sonra en çok kaçırmayı şuradan yapıyor. Yani brülörümüze giden gazdan şuradan çok kaçırma yapıyor. Şimdi onu da kontrol edeceğiz. Sonra daha sonra burada da buraya da aynı şekilde buradaki yaptığınız gibi köpük yaparsınız. Burayı da yaparsınız. Ee, buraları da mutlaka birinde eğer gaz kokuyor şikayetiniz varsa mutlaka birinde kaçırıyordur. Şimdi biz bunu sökelim. Evet, söktük. Gördüğünüz gibi conta artık conta kalmamış gibi bir şey. Çok yıpranmış contamız. Şimdi o contamızı sökeceğiz. Bunu bir düz tornavida yardımıyla şöyle şunu telefonumuzu şöyle koyalım. Şunu şöyle bir düz tornavida yardımıyla eski o-ring contamızı içine kaçırmayacak şekilde şöyle içerisinde kalıntı kalmaması lazım contamızın ki yeni taktığımız conta tekrar kaçırma işlemini yapmasın.
O yüzden şöyle contanın, kalan contanın şöyle göstereyim. Şu iç yuvalarını almanız lazım ki içerisinde kalıp da yeni contanın kapanmasını engellemesin. Gördüğünüz gibi bakın şu kalıntılar kalırsa yeni contada tekrar sıkıntı yaratacak. O yüzden o contalardan şöyle kenarlarına kastırarak contayı parçasını çıkarır, çıkartacaksınız. Evet, gördüğünüz gibi bakın contanın herhangi bir şeyi kalmadı içerisinde. Şu şekilde bu şuradaki demir boruyu, alüminyum şeyini göreceksiniz. Şimdi yeni bir contamızı alalım. Evet, contamızı aldık. Şimdi contamızı bu şekilde takıyoruz. Şimdi tekrar yerine takacağız. Güzelce sıkacağız. Şimdi bunlara bu şekilde benim taktığım gibi o-ring conta takarsanız iyicene sıkmanız lazım. Ama bir de e, plastik contalarımız var. Plastik contalardan takarsanız onu böyle tatlı sıkmanız lazım. Ne böyle çok sonuna kadar sıkarsanız conta e, lastik olduğu için o cont, contayı da zarar verir. Ona dikkat etmeniz lazım. Yani o-ringli contaysa sıkabilirsiniz iyicene. Yani o şeyi görmeniz lazım ama normal contaysa onu çok aşırı sıkmanıza gerek yok. Evet, şimdi tekrar evet, telefonumuzu alalım. Gazımızı açtık. Şimdi demin buradan gördüğünüz gibi kaçırıyordu. Şimdi tekrar yapalım bakalım herhangi bir kaçırma, herhangi bir şişme. Daha iyi anlamanız için şöyle elinizi şu şekilde tutarsanız hani şişme olursa bile, çok ufak bile ne varsa görebilirsiniz. Bu şekilde. Daha sonra dediğim gibi şuralara, özellikle buralarda çok kaçırma işlemi oluyor. Buralarımızda. Şu diğer pilota giden kısmımızda brülörümüzün çıkışını, gaz valfinden çıkışı buralara Şöyle girişi, hepsini kontrol edelim hazır sökmüşken. Onlar da kontrol edelim. Gördüğünüz gibi herhangi bir şişme, herhangi bir şey yok. Herhangi bir gaz kokusu da yok. Yani bu şekilde tüm şeylerini görebilirsiniz. Kaçak, gaz kaçaklarını bu, bu yöntemle görebilirsiniz. Şimdi cihazımızı yakacağız. Önce çakmak kısmına getiriyoruz. Daha sonradan bastırıp çakmağımızla bu şekilde bu şekilde yakıyoruz. Herhangi bir, gördüğünüz gibi herhangi bir hiçbir bağlantımızda herhangi bir şişme, herhangi bir deminki gibi baloncuk gibi bir şey yok.